Ee, hepinize merhabalar. Bugün e, gördüğünüz üzere şey Swords and Sandals iki veya Türkiye'de bilinen ismiyle Gladyatör oyunu oynuyoruz. Evet, hadi bakalım. Tabii ki ben manyak gibi oynuyordum bir ara bu oyunu. Hadi random bir şeyler yapalım. Hadi basıyorum, ne çıkarsa. Tamam. Evet, çok ba hayır, bacılar değil. Şey, Türkçe karakter olmuyor değil mi? Tamam. Hadi bakalım. Ee, benim ben dediğim gibi manyak gibi oynuyorum bir ara bu oyunu. Hani sabah akşam var ya, günde beş altı saat devirdiğim oluyordu bu oyunu. Bak, bu oyunun çok derin taktikleri var. Hop saldı. Ay, almadım. Bundan bir hop, basit. Nasıldı ama? Ha, çok iyiyim ha. Oo, şu müzik. Bundan bir şeyler alalım hadi. Ah, agility, agility. Hadi görüşürüz. Gidelim bakalım. Evet, o falan olsun. Ben buna saldırırım ha. Dur, olmaz. Öf, ben buna saldırırım. Ay ağzına. Hop. Hop. Oh. Tekin. Gir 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 gir. Hadi bak, yeniyorum bunu ama bunda kılıç var, olmaz öyle. Oha, lan oğlum ne oluyor? Gir gir gir. Ben bu kadar kötü değilim ya. Oğlum ben vallahi bu kadar kötü değilim bu oyunda. Heh. Evet, tamam. Çok stratejik bir oyun ha, söyleyeyim şimdiden. Eh, hayır, bu pahalıymış. Yani şöyle bir şundan alsak. Ver şundan ver. Ver bundan. Moruk, buna paramız yetmiyor. Ver bir de şundan. Hadi görüşürüz. Ee, hadi bakalım.
O ne işe yarıyor? Ben de yapacağım. Hop saldır aslan. Hop. Hop hop. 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 Ay ağzını herif hepsini blokluyor. Eh, aldım. <clears throat> Çok uzamasın da video. Kaç dakika oldu? Daha üç dakika olmuş, tamam. on dakika falan olsun işte, aman boş bir oyun için kim o kadar yarım saatlik video çekecek. Wow. Hop ayda. Al bakalım. Kudur. Eh, aldım bunu. Şundan ver. Şundan ver. Şundan ver. Şundan ver. Şundan alabilir miyiz? Alalım bir tane bundan. Gel. Ayla armora gidecek. Bayağı ağzına çıkıyor. Kalkan. Ver bunu. Ver eldiven ver. Allah. Evet yani. Ya. Nasıl desem. Sapan şunu alabiliyoruz mu? Ha, altı olmamız lazım. Yani agility şey. Hadi turnuva bakalım. Şu turnuva bitsin de kapatayım. Sırf var ya video çekmek için video çekiyorum ben. Kim ne yapsın yoksa şu gladyatör oyunu. Salak salak videolar. Al. Şu turnuva bitsin, ben de kapatayım. Evet bak öldürmüş şunu. Hop. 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 Vay ite bak. Gel lan. Ha? Hay ağzına. Oğlum atma lan. Manyağa bak. Atmasana. Al. Ağzına tükürüyor. Adam olacak. Al. Al. Hop hop. Güzel. Evet bir de boss var değil mi? En sonunda. John Kasap John. Uf havalı abim. Hadi ağzına tükür artık. Gitme oğlum lan. Bu bayağı çok stratejik bir boss olacak. Yani Dark Souls'tan zor olacağı kesin ha. <laughs> Gel bakalım. Hop. Şundan garantiye alıyorum şöyle.
Bayağı acı tükürüyor. Parçaladım. O, evet görüyorsunuz on bin gold ödül. Evet, geçmiş günleri de yad ettiğimize göre artık videoyu sanıyorum kapatabiliriz. Acaba ne alabiliyorum buradan? Ha dur. Şşş, öf, paraya bak. Şundan alacağım. Tüm parayı harcadım ha. Ee, arkadan yine kuş sesi geliyor. Şşş, kuş. Şşş. Pardon, mikrofonu vurdum. Evet, hadi kapatalım videoyu. Evet.